Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hitap ediyorum Yüce Meclisinize. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanlığı bütçesiyle ilgili olarak komitede görüşlerimizi e, milletvekili arkadaşlarımız dile getirdi. Bu sabah da söylediğim gibi Cumhurbaşkanlığı bütçesinde belli bazı makul değişiklikler yapılmasıyla ilgili önerilerimiz de oldu. Ama maalesef kabul görmedi. Ben burada... Teşekkürler Sayın Katip. Ben burada e, özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Cumhurbaşkanlığı bir seçimin ertesinde tabii ki yeni bir siyaset ortaya koyabilir. Yeni bir politika artık izlenecek bu saatten sonra diyebilir. Ama bunun içeriğini doldurmak, bunun gerekçelerini ortaya koymak, bunu inanılır bir biçimde inandırıcı bir hale sokmak, argümanlarıyla birlikte uluslararası alanda anlatmak en temel görevlerinden birisi. Dolayısıyla bugün için baktığımızda Cumhurbaşkanlığı bağlamında özellikle uluslararası temas bağlamında çok büyük bir eksiklik gözlemleniyor. Yani gerek Washington'da, gerek New York'ta, gerek Londra'da, gerek Berlin'de, Brüksel'de, e, dünyanın başka bazı merkezlerinde sürekli olarak ya bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendisinin ya da eğer bu mümkün değilse özel temsilcisinin veya göndereceği, özel olarak görevlendireceği temsilcilerin uluslararası alanda Kıbrıs Türk'ünün sesini duyurması ve eğer yeni bir politika ortaya konuluyorsa bu yeni politikanın tam olarak ne olduğunu, neden böyle bir dönemde yeni bir politikaya ihtiyaç duyulduğunu ve bunun neden doğru bir politika olduğunu çok iyi bir biçimde anlatabilmesi gerekir. Bu açıdan baktığımız zaman giderek bir zafiyete dönüşen bir eksikliğin mevcudiyetiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Söylemeye çalıştığım şey şudur. Bugün Doğu Akdeniz'le ilgili olarak Kıbrıs Rum tarafının atmış olduğu tek taraflı adımlara dün itibariyle yeni bir adım daha eklenmiştir. onuncu parselde ExxonMobil şirketinin yeni aramalar e, yoluyla Kıbrıs Rum tarafının yeni bir adım attığını gözlemliyoruz. Burada marifet zaten Türkiye bunlarla ilgili olarak gereken cevabı verdi veya Türkiye açıklama yaptı demek değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın Kıbrıslı Türklerin haklarıyla ilgili olarak bu adanın Dört bir tarafında var olan haklarıyla ilgili olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın proaktif bir siyaset izlemesi gerekir. Meselelerin çözümünü ya da meselelerle ilgili olarak haklarımızın savunulabilmesi için verilecek olan reaksiyonu veya belli bazı pozisyonları kayıt altına almak için meseleleri Türkiye Cumhuriyeti'ne havale etmek bir marifet değildir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı öncelikli olarak proaktif bir siyaset izlemesi gerekir. Doğu Akdeniz'le ilgili şu anda doğalgazla ilgili olarak son dönemde yaşanan gelişmeler konusunda pek bir ses seda gelmemektedir Cumhurbaşkanlığından. Bunu bir yere not etmek gerekir, kayıtlara geçsin diye söylüyorum. Bir diğer önemli nokta, kısa bir süre önce ekonomiyle ilgili yapılan bir toplantıda bizzat Cumhurbaşkanı'nın kendi katıldığı toplantıda da kendisine dile getirdiğimiz gibi bugün dünyanın değişen bazı kavramları vardır artık. İklim değişikliği çerçevesinde yaşadığımız sıkıntılar ortadayken Avrupa Birliği iki buçuk milyar euroluk bir kaynağı Kıbrıs Rum tarafına yenilenebilir enerji ya da temiz enerjiyle ilgili olarak ayırmışken Kıbrıs Türk tarafına ne kadar katkı yapacak Avrupa Birliği? Ee, ekosistem bir bütündür. Ada bu anlamda bir bütündür. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin bu konuda sorumluluğu vardır diyen, bunu Brüksel'de de dile getiren, Kıbrıs Türk tarafında da enerjide temiz enerjiye dönüşmeyi, dönüştürmeyi destekleyecek şekilde bir duruş sergilemesi gereken Avrupa Birliği'ne bu sorumluluğunu esasen aktarması gereken Cumhurbaşkanlığı'dır. Bu açıdan Cumhurbaşkanlığı'nın bir inisiyatif alması gerekirken bu konuda da yani çevre politikalarıyla ilgili olarak Avrupa Birliği'ne sorumluluklarını hatırlatması gereken bir duruş beklenmektedir aslında Cumhurbaşkanlığından, ama bu konuda da bir ses seda gelmemektedir. Kapalı Maraş'ın açılması politikasıyla ilgili olarak çok da doğru olmayan bir başlangıç yapılmış olmasına rağmen en azından bir başlangıç yapıldı, doğru zemine otursun bundan sonra şeklinde çağrılarımıza rağmen bugün gelinen noktada ilk atılan adımdan farklı. Yani maalesef bir seçim malzemesi ve yatırımı haline dönüştürülmüş olan Kapalı Maraş'ın açılması politikasıyla ilgili Cumhurbaşkanlığı ne noktadadır şu anda? Sadece bunu dillendirmek, tekrar tekrar aynı cümleleri söylemek Kapalı Maraş'ın açılmasını ileriye götürür mü gerçekten? Cumhurbaşkanlığı Taşınmaz Mal Komisyonu başta olmak üzere hükümetle istişare halinde gerçekten Kapalı Maraş'ın olması gerektiği gibi ezberlenmiş bir birkaç cümlenin arkasına saklanarak değil de bir içerik kazandırılarak açılmasıyla ilgili gerçekten bu süreci ileriye taşıyor mu?
Bu anlamda sorumluluğunu yerine getiriyor mu sorusunu sormadan edemeyiz. Birazdan milletvekillerimizin dile getireceği aşı sertifikası sorununu daha önce buradan defalarca dile getirmiş olmamıza rağmen gerek Kıbrıs Rum tarafıyla gerekse Türkiye ile olan ilişkiler bağlamında Kıbrıs Türk'ünün fiiliyatta gündelik hayatında karşılaştığı en önemli sorular, sorunlardan birisine dönüşen aşı sertifikasyonu konusunda ne kadar yol kat edilebildi, ne kadar çaba, çaba ortaya konuldu, neden bu kadar gecikildi sorusuna bir cevap aldık mı Cumhurbaşkanlığından? Haklı olarak sorma ihtiyacı hissediyoruz. Türkiye ile olan ilişkilerde yeni kurulan hükümetin hükümetin kurulması ertesinde bir tebrik dahi almamış olması Türkiye Cumhuriyeti e, hükümetinden, ardından e, bu diyaloğun olması gerektiği gibi de ya da yıllar içerisinde belli bir rayına oturmuş olan çerçeveye oturtulamamış olması bağlamında Cumhurbaşkanlığı bir inisiyatif alıyor mu mesela? Hükümetin Türkiye ile olan ilişkilerini sağlıklı bir zemine oturtmak için bir adım atıyor mu? Bu da sorgulanması gereken bir husustur. Yoksa New York'ta Türk evinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilciliğine bir kat tahsis edildi. Dolayısıyla K K T C temsilciliği e, New York'ta Türk evinde bir yere sahip oldu demekle bu işler olmuyor. Çünkü yıllardır zaten durum buydu. Daha önce Türk evinde, var olan Türk evinde New York'ta aynı yerde, aynı lokasyonda B M binasının tam karşısında zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilciliği vardı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, garantörümüz olan Türkiye Cumhuriyeti'nin verdiği destekle zaten bir kat bize ayrılmış durumdaydı. Dolayısıyla yeni veya şimdi şu anda Cumhurbaşkanı olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın başarmış olduğu bir husus değildir bu. Bunun üzerinden övünmeye çalışmak değildir aslında marifet. Dolayısıyla Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir kez daha vurgulamak istiyorum. Evet, doğrudur. Kıbrıs'ta uzun yıllar sonuçsuz kalan müzakere süreçleri nedeniyle alternatif politikalar üzerinde kafa yormak, Kıbrıs'ta çatışmacı değil, aslında çözüme, diyaloğa ve bölgesel barışa ve istikrara hizmet edecek alternatif fikirler üretmek bir ihtiyaçtı. Dolayısıyla bu dönemde yeni politikalar geliştirmek doğru olmakla birlikte bunları sadece seçim öncesinde ve seçimin ertesinde ezberlenmiş cümleler şeklinde söylemek değildir marifet. Marifet bu politikaların altını doldurmaktır. Marifet bu politikaları inandırıcı kılacak gerekçeleri üretmektir ve aynı zamanda uluslararası topluma da doğru şekilde anlatmaktır.
Bunları Anadolu seyahatleri şeklinde Türkiye'nin çeşitli illerine yapacağı ziyaretlerle Sayın Cumhurbaşkanı'nın anlatması, bir takım cümleleri tekrar ederek anlatması Kıbrıs Türk'üne özel bir e, getiri sağlayan bir husus değildir. Kıbrıs Türk'ünün faydasına olan bir husus değildir maalesef. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada Kıbrıs Türk'ünün ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin uluslararası alandaki görünürlüğünde bir kayıp yaşanmaktadır. Kıbrıs Türk'ünün ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sesinin uluslararası alanda duyulmasında bir güç kaybı yaşanmaktadır. Bir erozyon söz konusudur ve maalesef olması gereken bu değildi. Bu ikazları bir kez daha bu kürsüden yapma ihtiyacı hissettim. Umarım yakın gelecekte Sayın Cumhurbaşkanı ya bizzat kendisi ya da görevlendireceği kişiler üzerinden uluslararası alanda sesimizin duyulması için biraz harekete geçer. Çünkü bu hal, hal değildir. Çok teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler Sayın Kudret Özersay.